Uzaktan eğitim derslerimizi anlatmaya başladığımız ilk günde hatırlarsanız dersimizin iki ana bölümden oluşacağını ifade etmiş. Bunlardan birinin hesap tablosu programı, ikincisinde veri tabanı olduğunu söylemiştik. Bir önceki dersimizle birlikte aslına bakarsanız kesinlikle bitmedi Excel ama bizim için Excel bitti. Size Excel ile ilgili gerekli ön çalışma diyelim, gerekli temel bilgi diyelim ama belli bir noktaya kadar da orta seviye, belki de bir noktaya kadar da ileri seviye bilgileri de verdik. Ama Excel aslına bakarsanız tam yeni başlıyor diyebileceğimiz bir yerde bıraktık biz. Ama o bilgilerle siz kendinizi çok iyi geliştirip günlük hayatta çözüm üretmek üzere birçok uygulama hazırlayabilirsiniz. Biz şu andan itibaren veri tabanı konusuna geçeceğiz. Onun için veri tabanı oluşturmak başlığı altında kullanacağımız programın kurulum aşaması şu anki konumuz olacak. Onun için bu şekilde bir anlatımla başlıyoruz. Yine ilk derste vermiş olduğum dersimizin haftalık içeriği diyebileceğimiz bu çizelgede işte şu sarı kısma geldik şu an biz. Veri tabanı kavramı. İşte bundan sonraki derslerimizde de bu içeriği olabildiğince tam birebir yürütemesek de belli bir noktaya kadar size aktaracağız ve bu bölümün bitimiyle birlikte de gerçekten eğer o gözle bakabildiyseniz, o yaklaşımda bulunabildiyseniz veri tabanı hazırlama konusunda da yeterli bir bilgiye sahip olacaksınız bu bölümün sonunda. Şimdi FileMaker programı Excel kadar çok bilinen bir program değil. Ancak öğrenenlerin vazgeçemediği bir program. Veri tabanı oluşturma konusunda o kadar kolay ki işlem. Yani biraz şöyle ilgi gösterirseniz bununla neler neler yapabileceğiniz biraz sizin hayal gücünüzle kısıtlı oluyor. Eğer hayal gücü yüksek biriyseniz neler neler yaparsınız ama hayal gücünüz darsa sadece bunu sınavda soru olarak çıkacak mı gözüyle bakarsınız. İşte ben onu istemiyorum. Yani sınavda soru sormak için bunları size anlatmıyoruz ama çoğunuzun hedefi hep sınavlar oluyor. Mesele bu gibi programlarla bakın. Bu veri tabanı programın içinde Excel'le bağlantıyı da göreceksiniz. Mesele okuldan mezun olduğunuz zaman gittiğiniz yerde çözüm üretebilmenizdir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Benim birinci hedefim sizler için bu. Bu programlardan da yardım alarak bizim bilim dalımızda da uygun programlar bunlar. Yani bizim bilim dalımız çerçevesinde yapılabilecek işleri içermeleri açısından uygun programlar. O yüzden zaten size bu programları anlatıyoruz derslerimizde. İşte FileMaker'da ben öyle ifade ediyorum. Cebinizde taşıyacağınız bir sihirli değnek olarak size büyük fayda kazandıracaktır. Onun için bu dersi tabi zamanı süresi itibariyle ne kadar anlatabileceğimiz kadarıyla söylüyorum.
Belirli bir noktaya getireceğiz. Ondan sonrası biraz her zaman olduğu gibi sizin çabanıza kalıyor. O gözle bakabilmeniz dileğiyle anlatımlarımıza başlıyoruz. Bir kere FileMaker programının bilgisayarınızda yüklü olması gerekiyor. Microsoft ürünleri gibi bir şekilde edinip kurmanız gerekiyor. Yani bu program Microsoft gibi her yerde bulabileceğiniz bir yapıya sahip. Bu yüzden ben bu programı size demo versiyonu vereceğim. 30 günlük bir kullanım süresi var. Biz eğitim amaçlı bu işe yaklaştığımız için tabii ki telif haklarına da saygı duyarak hareket etmek zorundayız. 30 gün süreyle programı kullanabilme hakkı vereceğiz. Ama 30 gün bittikten sonra, yani programı ders için biraz daha kullanmak isteyen arkadaşlar benimle irtibata geçtiklerinde onlara bir yöntem anlatırım. Belirli bir süre daha kullanma hakkı kazanırlar. Ama mutlaka eğitimle ilgili kısım bittikten sonra bu programı normal şartlarda bilgisayarınızdan kaldırmanız gerekir. Yoksa dediğim gibi telif hakları ile ilgili bir sorun yaşamanız söz konusu olabilir. Ama eğitim amaçlı yaklaştığımız için, yani sizlerin bu konuda bilgi edinmeniz açısından yaklaştığımız için biz o işe o gözle bakıyoruz. Ticari bir amacımız yok. Dersin ilerleyen zamanlarında veri tabanı konusuyla ilgili teknik bilgiler de vereceğim. Ama ilk önce bu programın bir kuruluşuyla ilgili bilgiyi vereceğim. Bir başlangıç videosu olacak bu. Ve burada biz FileMaker programının bilgisayarımızda kurulumunu göreceğiz. Bunun için ilk önce yine sitemize giriyoruz. İBF Erciyes Edu.tr bölü Gedikli adresinden dosya indir bölümüne geliyoruz. Bakın orada FileMaker başlığı altında FileMaker'ın program dosyası var. Bunu yine RAR olarak verdim. Yine masa üstümüze indireceğiz. Açacağız. Kurma adımlarını ben anlatacağım ve dediğim gibi 30 gün süreyle kullanım hakkınız olacak. 30 gün bitiminde biraz daha çalışmak isteyen arkadaşlar için bir yol daha göstereceğim ben onlara. Ama tamamen işiniz bittikten sonra, yani ders için kullanım bittikten sonra eğer bunu ileri hayatınızda kullanmak istiyorsanız işte o zaman satın alıp programı daha farklı amaçlar için de kullanabilirsiniz. O yüzden ders amaçlı kullanma süresince nasıl kullanmanız gerektiğini kurulumundan itibaren şu an anlatmaya başlayacağım. Onun için ilk önce geliyoruz programı buradan her zaman olduğu gibi sağ mouse'la bağlantıyı farklı kaydet diyerek masa üstüne bu RAR dosyasını indiriyoruz. Bunun indirme işlemi biraz sürebilir. Onun için sürme işlemi süresince bir kapatacağım videoyu. Sonra yüklendikten sonra tekrar açıp devam edeceğiz.
Evet, dediğim gibi yükleme süresi biraz uzun. Yani indirme işlemi biraz uzun sürüyor. 400 MB civarında bir büyüklüğü olduğu için dosyanın. Ama dosyayı masaüstümüze indirdik. İnternette şu an işimiz bitti. Kapattık interneti. Geldik masaüstüne bakın. FileMaker'ın dediğim gibi setup dosyası diyoruz. Yani bilgisayarınıza kurma dosyasını RAR dosyası olarak indirdik. Yine her zaman yaptığımız gibi sağ mouse klasöre çıkart diyerek klasör olarak açıyoruz. Ve klasör içinde iki tane dosyaya ulaşıyoruz. Bunlar program bilgisayarımıza kuracağımız dosyalar. Mevcut bilgisayarınıza bu programı kurmanız gerekiyor ki bundan sonraki derslerde anlatacaklarımızı uygulamalı olarak takip edebilin. Bu işlem sonrasında yapacağınız, bakın burada birinci ve ikinci diye işaretlenmiş iki dosya var. Bunlardan birincisini gelip çift tıklayarak çalıştırıyorsunuz. Onay veriyorsunuz. O kendisi buradaki klasörünü şuraya açıyor ve Türkçe olarak kuracağımızı söylüyoruz. Tamam diyerek kurulum işlemini başlatıyoruz. Kurulum çok fazla uzun sürmeyecek. O yüzden o kurulum yaparken ben adım adım da anlatacağım. Aslında her işleme onay vereceğiz ama birkaç yerde farklı bir işlem adımı olabilir. Onun için adım adım yapalım. Evet, FileMaker'ın diyor 14 versiyonunu biz bilgisayarımıza kuracağız. Biz FileMaker'ın 14 versiyonu üzerinden anlatacağız konumuzu. Şu an bildiğim kadarıyla en son 18 versiyonu çıktı. Her yıl yeni bir versiyon çıkıyor. Yeni özellikler katılıyor. Yeni versiyonlar çıkabiliyor. Biz 14 üzerinden konuyu anlatırsak 15, 16, 17, 18 hangisini bundan sonra çıkacak olacak versiyonlar da dahil olmak üzere hangisini kullanırsanız aynı mantıkta kendinize yönelik işler, çözümler üretebilirsiniz. Yani amaç olayı bir öğrenmek öncelikli olarak. Evet, ileri diyoruz. Lisansı kabul ediyor musunuz diyor. Şuradan lisansı kabul ediyorum diyerek ileri diye. Kuracağı yeri söylüyor. Hard disk içinde Program Files klasörüne yerleştireceğim dosyayı diyor. Tamam, ileri diyoruz. Normal standart kurulum yapıyoruz. Tamam, ileri dedik. Ve son an yükle diyerek programın yükleme işlemini başlattık. Programın bir şekilde programımıza kurulması gerekiyor aşamasındayız ve programı şu an bilgisayarımıza kuruyoruz. Bunu herkesin kendi bilgisayarında yapması gerekiyor. Evet. Bakın kurulum işlemi bitti. Son dediğiniz zaman bir adım daha çıkacak. Bunu biz kurmayacağız. Bu programın arkasında ek bir başka program. Bu ikincisinde cancel, iptal diyorsunuz. Onu kurmuyorsunuz. Bu bir. Bu birinci adımdı. Şimdi ikinci adıma geldik. Programın güncellenme dosyası var bakın şurada. 2 numaralı. Gelip onu da aynen programı çalıştırıyormuş gibi çalıştırıyoruz. Yine aynı süreç işleyecek burada. Kendisi o klasör olarak açacak. Sonra kurma işlemi yapacak. Yani versiyonu güncelliyor şu an. Yaptığı işlem o.
Evet. Yine aynı şekilde biz ileri diyoruz. Yine lisans sözleşmesini kabul ediyoruz. Güncelleştir diyoruz. Yeniliklerini, ufak tefek bazı problemleri çözen bir dosya zannediyorum bu. Programda yaşanabilecek bazı durumlar. Evet. Bunu da kurduğu zaman program kurulmuş olacak arkadaşlar bilgisayarımıza. Yine bunu kurup bitirdikten sonra bir tane daha kurma işlemi yapacağını sonra yine onu iptal diyeceğiz. Onu biz kurmayacağız. Gerek yok. Yani bizimle ilgili bir yönü olmadığı için. Evet. Güncellemeyi de kurduk. Buna da son dedikten sonra dediğim gibi bakın buraya bunun bir sonraki aşaması olan alta geliyor. Ona cancel deyin. Yani Bonjour diye bir program var. Onu da kurayım mı ister misiniz diyor. Yok. Bizim onunla işimiz yok. Onu kurmasını istemiyoruz. Evet, kurulum işlemi bundan ibaretti arkadaşlar. Ve masa üstüne bakın programın bir kısa yolunu yerleştirdi. Onu şöyle koyabiliriz. İşte buna gelip çift tıkladığınızda programı ilk kez açıyorsunuz demektir. Dediğim o telif hakları ile ilgili kısımdan bahsedeceğim burada size. Bakın. 30 gün kullanma hakkı veriyorsun. Deneme sürümü diyor. 30 gün kullanarak programı öğrenmek için kendinize yönelik çalışmalar yapabilirsiniz anlamında. Biz 30 günü biraz daha uzatarak, yani belli bir 30 gün daha belki kullanma hakkı elde ederek işi öğrenene kadar, yani böyle bir süre içinde eğitim amacımızla kullandığımız için eğitim süremiz içinde belli bir süre daha kullanarak eğitimlerimizin sonuna kadar bu programı kullanabilir hale getireceğiz. Şu an için 30 gün bize yetecektir aslında. Hani yetmeyecek olursa tekrar biraz daha uzatabiliriz. Evet, bu program bu şekilde açıldıktan sonra bakın FileMaker Pro'yu deneyin diyor. Buna tıkladığınızda da FileMaker programını açmış oluyorsunuz. Açılışı böyle. Ben buradan sonra fazla devam etmeyeceğim. Yalnız şurada şu bilgiyi vereyim. Programı ne zaman kullanmaya başlayacaksanız o zaman kurun. Önceden kurup da o kullanım süresini boşuna geçmesini sağlamayın. Bilgisayarınıza ne zaman kurarsanız o günden itibaren 30 gün başlayacağı için en iyi şekilde bu 30 günü değerlendirmek adına programı ne zaman kullanmaya başlayacaksanız o zaman kurmanızı şimdi baştan tavsiye ediyorum. Bu açılış ekran görüntüsünde de bakın şurada başlangıç diye bir şey var. Çok güzel bir yardımcı kaynak aslında bu. Benim anlatacaklarım belki de fazlasıyla anlatan bir el kitapçığı gibi. Bunu açtığınız zaman hem de Türkçe, buradan FileMaker ile ilgili sıfırdan ileri seviyeye kadar belli bir noktada size bir el kitapçığı gibi eleman. Buradan ilgili yerlere tıklayarak konuları buradan da takip edebilirsiniz. Ama ilk önce bizim derslerimizi belli bir pedagojik sırayla gideceğimiz için dinledikten sonra bu dosyayı incelemenizi tavsiye ederim. Türkçe bir el kılavuzu şeklindedir. Bundan da yararlanmanızı isterim. Çok güzel bir yapısı var. Hele biraz da bilgi sahibi olduktan sonra bunların çok faydalı, çok güzel yani bir yapıya sahip olduğunu siz de göreceksiniz. Dediğim gibi bunun Bizimle işimiz yok. Siz kendiniz çalışırken mutlaka bundan yararlanın. Evet. İşte FileMaker kurulumu bu olacak arkadaşlar. Bundan sonra da FileMaker'ı ne zaman buradan gelip çalıştırırsanız şu ekran görüntüsünde denemeyi kullanacağız biz. FileMaker Pro'yu deneyin düğmesine tıklayarak FileMaker'ın bu aşamasından işlerimize başlayacağız. Bundan sonraki videomuz tamamen veri tabanı konusunu anlatarak FileMaker programına geçiş olacaktır.